Abi ayı Kayası deriz. Orada ayını var. O oraya gelenler çapı diye.
Ayı hocam o ayı.
Orada ayı ini var.
Kızılören köyündeyiz. Derviş Çalışkan amcamızla beraberiz. Derviş amca, bu Ay Kayası piknik alanı diyor. Burası Ay Kayası mı, Ayı Kayası mı?
Ayı Kayası, ayı.
Ayı Kayası. Niye Ay Kayası diyorlar buraya?
Orada ayılar olur develiden.
Önceden ayılar olurdu.
Yatardı ayılar orada.
O bölge.
Kışın kışın. Şimdi her yerde var da.
Evet.
Kışın orada yatar.
Yani buranın ismi Ayı Kayası mı?
Ay Kayası.
Gençler ay diyor. Biraz kibarlaştırıyorlar herhalde.
Ya onu kemallaştırır onu. Esas ayı Kayası, ayı.
Bir daha söyle.
Ayı Kayası.
Evet, duydunuz gençler. Özellikle bu bölgenin insanları, Derviş amca gibi yaşlı amcalar burayı Ayı Kayası olarak anıyorlar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz bu verdiği bilgiler için. Dural amca, Ayı Kayası mı, Ay Kayası mı? Bu hikayesini bir anlatır mısın?
Ayı Kayası.
Ayı, bildiğimiz dört ayaklı ayı.
Ayı. Evet.
Neden Ayı Kayası?
Zamanla ayı varmış oralarda. Vatandaşlar görüyormuş, orada eğlenirmiş.
Evet, ondan dolayı Ayı Kayası.
Ondan dolayı Ay Kayası kalmış.